Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'da düzenlenen Şeb-i Arus töreninde Kur'an-ı Kerim'in Türkçe okutulmasına sert sözlerle tepki gösterdi. Erdoğan, C H P'nin bin dokuz yüz kırkların faşizmine dönüş hesapları var dedi.
C H P'nin kafasında bin dokuz yüz kırkların faşist uygulamalarına geri dönüş gibi bir hesap varsa peşinen bunun yanlış olduğunu söylüyoruz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kur'an-ı Kerim'in Türkçe okunması skandalına sert tepki gösterdi.
Korkarız bu işin sonu bir tarihçi yazarımızın da isabetle belirttiği gibi İstiklal mahkemelerini yeniden kurma teşebbüsüne kadar varır.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin tek parti olduğu dönemde başlatılan Türkçe ezan uygulaması bir benzeriyle iki bin yirmi İstanbul'unda tekrarlandı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen Şeb-i Arus töreninde Kur'an-ı Kerim Türkçe okutuldu.
Ondan başka ilah yoktur.
Mevlana'nın Hakka yürüyüşünün yedi yüz kırk yedinci yılı için yapılan etkinliğe skandallar gölge düşürdü.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, tepkilere neden olan olaya AK Parti grup toplantısında sert sözleriyle karşılık verdi.
Allahu Ekber demekten, La ilahe illallah demekten, Sadakallahul azim demekten imtina eden zihniyetin yetmiş yıl sonra yeniden hortladığına şahit olduk. Biz hayatımız boyunca kimsenin kökeniyle, inancıyla, meşrebiyle, kültürüyle, hayat biçimiyle uğraşmadık, uğraşmayız. Ancak kimsenin de inancımıza, meşrebimize, kültürümüze el ve dil uzatmasına müsaade etmeyiz.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P'nin tek parti olduğu dönemde aynı skandalların yaşanmasına dikkat çekti. Aynı zihniyeti sergileyenlerin de dersini alacağını söyledi.
C H P'nin kafasında bin dokuz yüz kırkların faşist uygulamalarına geri dönüş gibi bir hesap varsa peşinen bunun yanlış olduğunu söylüyoruz. Her şey istismar. Ve gereken dersi, gereken hesabı sormak suretiyle bunlar alacak.
Erdoğan, Ekrem İmamoğlu'nun seçim öncesinde Yasin-i Şerif okumasına da değindi. O zaman neden Türkçe okumadın sorusunu yöneltti.
Seçim öncesi kalkıp da bir mihrabiye yerine Kur'an-ı Kerim'i önüne açıp orada Yasin-i Şerif'ten şöyle belli bir bölümü aslına uygun olarak okumak Sana bir şey getirmez. E niye onu da Türkçe okumadın? Bari onu da Türkçe okusaydın. Bak bakalım millet sana ne değer veriyor.